Bir şey söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Hediye için. Sürpriz için teşekkürler. Fikir için de tabii. Güzel alışverişin ve her şey için teşekkür ederim. Kimse beni bu kadar önemsemedi. Bu aşk, bu sevgi, bunu tarif edemem. Kendimi gerçekten çok özel hissediyorum Vikrant. Kesinlikle haklıydın. Hayat bana ikinci bir şans verdi. Yeniden başlamam için bir şans. Teşekkür ederim.
Emin misin? Hiç kimse seni böyle önemsemedi mi? Raj bile.
Nasıl yani?
Yani boş ver.
Bay Suryavanshi, şu hayatta kimse bana senin yaptığını yapmadı. Yani sevginden çok etkilendim.
Bunu bana neden yapıyor? Neden? Seninle bir bağ kurmaya çalışıyorum. Ve sen o bağı koparıp gitmek mi istiyorsun? Neden bana ihanet ediyorsun? Neden beni kandırıyorsun?
Alo?
Merhaba Sarita.
Raj! Neden sabit hattan arıyorsun beni? Buradan arama demiştim. Neden anlamıyorsun?
Bu acil bir durum ve ayrıca senin cep numaranı da aradım ama açmadın işte.
Sana beni arayacağın saatleri söylemiştim Raj. Sabah 11'de veya akşam 6'da. Hala anlamıyorsun beni.
Bu çok acildi ama
Neymiş o acil olan?
parayı ayarladığımı söylemek istemiştim. Anneme belgeleri imzalattım. İpotek için her şeyi hazırladım. Her şeyi yerine getirebilirim Sarita. Bu çok acil. Artık kimse bizi ayıramayacak. Bu gece kaçmak zorundayız. Bu insanlardan uzaklaşmak istiyorum artık. Bak Sarita, ben sensiz yaşayamam. Sonunda hedefimize çok yaklaşmış olduk. Vikrant gerçek aşkın ne olduğunu anlayacak. Hayat bize bir şans daha verdi. Bunu o da görecek. Filozof gibi konuşuyordu. Ama o ne yaptı? Senden faydalandı ve seni onunla evlenmeye zorladı Sarita. Gör bak, ülkeyi terk edeceğiz ve o da deli gibi seni arayacak. Sadece vaktinde havaalanında ol.
Bak Raj, beni dinle.
Hayır Sarita. Bunca gündür seni dinledim, şimdi sıra sende. Zamanında havaalanında ol, bu yeter. Biri geliyor, kapatıyorum. Ve dinle. Seni seviyorum.
Hayır. Asla Raj'la gitmeyeceğim. Beni beklemekten yorulup eve dönecek. Ve artık onu sevmediğimi anlayacak. Onunla kaçmak istemiyorum. Gitmezsem tüm bunların aptallık olduğunu düşünüp vazgeçecektir.
Raj!
Sakın yaklaşma. Yoksa aşağı atarım kendimi.
Hayır. Bu riski alamam. Havaalanına gideceğim. Mecburum. Kaçmamak için gitmeliyim. Bu sayede büyük bir hata yaptığını fark etmesini sağlarım. Ona doğru yolu göstermek zorundayım. Çok fazla şansı olduğunu görmesi lazım. Divya ve ben bunun farkına varması için çok uğraştık. Ailesine destek olması gerekiyor. O evi satacak kadar düştü. Bunun farkına varmasını ve gerçeği anlamasını sağlamalıyım.
Siz bekleyin. Vikrant Suryavanshi size ne yapıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.